Bugün Minecraft'ta Axolot'ları farklı farklı bloklara dönüştürüp enteresan şekilde Axolot'lara sahip olup özel büyülere sahip olacağız. Eğer daha fazla bu şekilde farklı eklentileri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağlamdan bir dört bin like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine geldik. Yalnız köyde bayağı bir anormallik var. Örneğin mesela şuradaki denizi görüyorsunuz. Ama burada Axolotl bir tanecik kalmış. He. Az önce burası Axolotl doluydu. Belki de ilerlere gitmişlerdir. Neyse, başka bir anormallik de burada gördüğünüz gibi burada birazcık ters dönmüş Dinnerbone ineklerimiz var. Bunlarla beraber sütleri kazanacağız ve sütleri kazandıktan sonra da, gel sütleri boş verin ya, ben sütleri nereye geldim ki? Şimdi benim tek yapmam gereken bir şey var arkadaşlar. Benim Axolotl nerede abi? Ha, orada gördüm. Şimdi şu Axolotl'u bir bayıltmamız lazım. Axolotl mu artık Axolotl mu bilmiyorum. Benim hasımlı zaten, bilirsiniz kendisini. Hiç de sevmem. Şöyle bir hemencecik tahta kılıcımızı alalım. Tamamdır. Nerede abi benimki? Ee, şöyle yüzelim. Nerede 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 nerede? Heh, burada buldum bir tane daha. Gel bakayım buraya. Bu arada aşağılara takılıyorlarmış. Dayıcım sen bir bayıl sana zahmet. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizde komut bloğu var. Yani bu komut bloğu değil aslında. Daha doğrusu aslında komut bloğu ama şu an değil. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir enteresan görüntüsü olan bir tekstür yapmışlar. Şimdi bizim bir tanecik Axolotl ile neler yapabileceğimizi göreceksiniz. Yalnız bizim buradaki inekleri kullanabilmemiz için de haliyle bir tanecik demir golem abimizi, yani Borhan abiciğimizi bir şamarlamamız lazım ki Borhan abi şamarladıktan sonra bir kova yapabilelim. Kovayı yaptıktan sonra da gidip ineklerimizden sütleri alacağız ve daha sonra da yavaş yavaş craftlara geçeceğiz. Bugün baya baya bir blok var. Sanırsam bir on beş on beş tane olmasa bile on beşe yakın bir bloklarımız var ve hepsi de birbirinden farklı özel güçler veriyormuş. Şimdi bugün onları test edeceğiz. Şimdi şöyle tahta kılıcımız kırılır diye bir tanecik daha yaptım. Şöyle bir tane, Allah, Borhan abicim sakin ol. Gel abi. Kovala beni, tamam. Borhan abimiz tuzağa düştü gene. Yalnız az kalsın bizi bayıltıyor. Dayı gel buraya, gel gel. Zorluk çıkartma. Bu arada kırılır diye bir tane daha kılıç yaptık. Boş yapmışız. Kırılmadı gitti. Neyse şimdi bir dakika. Nerede benim? Heh, tamam. Eşyaları ben buraya koydum arkadaşlar. Bakın eşyalar sırasıyla bunlar. Şimdi ilk bloğumuz torpakmış. Şöyle torpağımızı alalım. Burada da bir tanecik demirci masamız var. Bu demirci masamızla beraber buradaki özel aksolotlarımızı elde edebiliyoruz. Şimdi gene müzik diskine evrildi. Ben anlamadım. Bir enteresan yapmışlar. Bunu arkadaşlar fırlatma tuşunuzla yere attığınız zaman bakın şimdi grass block diye bir şey geldi ve bunun bize bir etkisi oluyor gördüğünüz gibi. Grass block'un etkisi direnç dörtmüş. Yalnız yanına yaklaştığımız zaman da yavaşlık veriyormuş ve artı olarak da sağdaki soldaki toprakları kırıyormuş gibi gözüküyor. Şöyle biz bu Axolotl'u bayılttığımız zaman da elimize gene tekrardan komut bloğu olarak bir Axolotl geliyor. O yüzden tek Axolotl sizin için yeterli olacaktır. Bu arada bu eklentiyi de açıklama kısmında bulunan boş bir tane alana mutlaka yapıştırmış olurum. Şimdi ilk bloğumuzu hallettik. İkincisi neymiş? Tahtaymış abi. Bu arada zaten tahtamız vardı. Gittik bir tane daha tahta aldık. Neyse durun bakalım. Şimdi bunun olayı ne olmuş? Ne bitmiş? Hiçbir fikrim yok. Sadece toprağı test ettim. O da data pack çalışıyor mu diyeydi. Bunu koyduk. Şimdi bu ne verdi abi bize? Her Allah.
Yalnız güzel güzel şeyler verdi. Mesela bir tane daha aksolotl. Hmm, hoşuma gitti. Bu, bu ne abi? Ha, gene aynısından. Şöyle bir tane daha bayıltalım. Oo, bu bildiğiniz sınırsız kaynak gibi bir şey oldu bizim için. Bu da full tahta eşyalar veriyormuş. Zaten tahta eşya istemiyorum ki ben ya. Neyse, şimdi kırık taş var. Bu kırık taş ne, herhalde bu da kırık taşlı, ne bileyim, taşlık eşyalar falan verir diye düşünüyorum da. Şöyle hemencik bunu düzeltelim. Tamam. Elimizde de kırık taş aksolotl var. Neyse şöyle atayım. Ne yapıyor bu şimdi? Oo, gidiyor. Galiba arkadaşlar bunun tek olayı... Oha bir dakika, Lapis'in burada ne işi var? Hmm, kaçıncı kattayız biz? altmıştaymışız. Vallahi bu bastı gidiyor arkadaşlar. Bunu durduramayacağız muhtemelen. Bu direkt dünyanın sonuna kadar kıracak gibime geldi. He. Buna çok yanaşmaya gerek yokmuş. Ben onu anladım. Bir anda Axolotl'umun gideceğini hiç düşünmüyordum bu arada, biliyor musunuz gerçekten. Böyle neyse, demir bloğumuz var bir tanecik. Şöyle demir bloğumuzla. Niye yapamıyorum abi? Ha, çünkü bu normal şeymiş, pardon. Şöyle alalım. Tamamdır. Şöyle müzik diskimizi şöyle atacağım abi. Bu ne veriyor? Direkt iron. Herhangi bir etki vermiyor. Vurduğumda da vermiyor. Ee, öldürdüğümde mi verecek? E, hiçbir işe yaramadı bu. Galiba canı artıyor sadece. E lan Axolotl'un canı artsa ne olur, artmasa ne olur. Burada altın bloğumuz varmış. Şimdi altın blokta da altın şeyler verir diye düşünüyorum da demir de vermedi yani. Şaşırttı az önce beni. Oo bir dakika. Yürüdüğü yerler altın oluyor bunun. Peki ben bunu bayılttığımda ne olacak? Dur bakayım şöyle. Koş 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 koş. Oo baksanıza arkadaşlar. Nereye giderse altın yapıyor. Peki bayılttığımızda yok abi, herhangi bir şey vermiyormuş. Neyse, en azından normalde Minecraft'ı bitirmek için ne gerekiyorsa bunları kolayca Axolotl'lardan elde edebiliyoruz gibime geldi şimdilik. Şöyle bir tanecik de elmas yapalım. Şimdi bu elmas herhalde her yere elmas yapar diye düşünüyorum da hiçbir şey yapmadı. Oo, öldürdüğümde bir sürü elmas veriyor ve üstüne de bir tanecik gene Axolotl'umuzdan veriyor. Neyse bir dakika. Şimdi şöyle ellerimiz, ellerimizi diyorum pardon, envanterimizi boşaltalım. Vallahi ne var ne yok her şey attım, birazcık da karnımızı doyuralım. Şimdi buradan bir tanecik netherite bloğumuz var. Şöyle komut bloğu, hala komut bloğu diyorum ya. Bu gene bir şey söyleyeceğim. Bu farklı bir şey mi yoksa? Hmm, anlamadım. Burada netherite bloğumu koyduk da vallahi netherite bloğu vermedi. Arkadaşlar meğersem bu netherite bloğu değil de külçesiymiş. Şöyle hemencecik külçesini de bir alalım. Tamamdır. Bu da hazır. Ya bir şey söyleyeceğim. Hala tahtalı şey takılıyor. Neyse bu buralarda takılsın. Biz de şuraya hemen netherite'imizi atalım. Bu o bir dakika. Hasar yiyor. Dur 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 çekil. Tamam, hasar yemiyor artık. Şimdi ben bunu her hasar verdiğimde bir şey mi verecek bana? Evet ama iğrenç şeyler veriyor. Böyle netherite mi olur abi? Baksanıza tahta eşyalar bırakıyor sürekli. Hayda. Bildiğiniz çöplük bu. Biz bunu en iyisi bayıltalım. Bence de bayıltmak daha sağlıklı oldu bunu. Bir diğer bloğumuz da çalışma masasıymış. Şöyle hemencecik bunu da birleştirelim. Vallahi bu ne yapabilir hiçbir fikrim yok. Şöyle attım. Ee, oha çok hızlı. Dur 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 dur. Gitme bir yerlere, bekle. Senin Oo bir dakika, atmış bu. Biniliyor. Yok artık ve çok hızlı. Abi inanılmaz güzel. Yalnız tek bir sıkıntımız var. Benim bunu bayıltmam lazım. Nereden bayıltacağım? Bayıltamayacağım. Çok iyi abi. Suda aksolotl var mı? Ha tamam, bir tanecik daha varmış. Gel bakayım buraya kanki. Senin bir şamarlamamız lazım. Senin ne işimiz var bizim? Gel buraya ya. Gel gel gel. Heh, tamam aldık. Bunda da karpuz dilimi varmış. Bu herhalde yemek falan verecek bize. Vallahi yemek falan verirse güzel olur çünkü ekmeğim bitmiyormuş, çaktırmayın. Ekmeğim bitiyor sandım. Aha on tane karpuz ver diyor. Bir dakika abi, o zaman şöyle yapalım. Give baby melon. Bu mu? Yok. Melon silice miydi? Aynen. Şöyle on tane alayım. Nasıl vereceğim ben bunu? Aa böyle veriyormuşum, pardon.
Verelim abi, devam. Ne? Oha! Melon şu... Ne? Karpuz atan makine mi olur abi? Oyunum kastı. Şuna bakın, hala gidiyor. Vallahi güzel güzel şeyler veriyor da yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten çok tehlikeli. Bununla bildiğiniz güneşe ateş edebiliyorsunuz. Baksanıza abi. Güneşe doğru karpuz fırlatıyorsunuz ve baya baya da ciddili gidiyor. Bu envanterimize kalsın daha fazla sıkıntı çıkartmadan. Yalnız bizim envanter gene tahta parçalarla dolmuş. Şimdi bu karpuz da gayet iyiymiş. Yün var abi elimizde. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bizim gene aksolotl gitti ya. Aa, bir tane aksolotl gördüm vallahi, suda atladı. Yakaladım onu, gel buraya, gel gel. Su açık deniz olduğu için birçok şey gitmiş de yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu bizim at olan aksolotl mu yoksa? Bakayım. Yo, tahta olanmış, pardon. Peki tahta olanı kullanamaz mıyım ben diyecektim. Ulan aklım gitti ya. Tamam, güzel. Komut bloğu verdi. Hoş. Şimdi şöyle komut bloğuyla yünümüzü birleştirdim. Abi yünde herhangi bir görev falan. Aha, gene varmış. Neymiş bu? İp istiyor. Hemen ipi de alalım şöyle. Tamam, şöyle besleyelim İp, ip reisi. Şöyle hemen hop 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 hop. Tamam. Aa, ne? Nasıl bitti? Ha, yere koymuşum, pardon. Yalnız dayıcım benim diğer ipim nerede? Diğer ipim, ha, o da buradaymış. yirmi oldu. Ne verdi? Tişört. Oha, koruma X, dikenler X mi? Neyse bunu da giyelim şimdi. Benim kendime bir şeylere vurdurtmam lazım da. Gerçi gece de olmuyor, gündüz de olmuyor. Ben anlamadım nasıl bir havadayız. Herhangi bir şey saldırmıyor bana. Gerçi zaten saldırsa da tek yerler gibime geliyor da. Neyse boş verin gitsin. Şimdi son iki üç tanesine geldik galiba. Şöyle bir komut bloğumuzu koyalım ve daha sonra kumu koyalım. Bakalım ne oluyormuş abi. Şöyle attım. Ne yaptın sen şimdi bana? Hiçbir şey yapmadın. Oha. Oha, bu ne oğlum? Mini aksolotl diye bir şey geldi. Bir dakika. Canı var. Bayağı canı var hem de. Ve ben de saldıracak tam bir şeyler daha varmış. Bir saniye abi. Sen gel bakayım buraya. Suya falan giriyor baksanıza. Peki vurmadığım zaman canını falan fulluyor mu bu? Yok, herhangi bir şey yok. İyi bari. Dayıcım gel buraya. Zorluk çıkartma. Minicik bir şey zaten. Yalnız vurdu mu da sağlam vurur gibime geliyor, biliyor musunuz? Çünkü az önce güzel hasar verdi bize de. Bu çok kötü yere kaçtı ya. Ben bunu nasıl öldüreceğim ki? Gel bakayım buraya gel. Suda yüze yüze nelerle uğraşıyoruz. Ben var ya bunu öldürürken bayılırım. Bak görün arkadaşlar. Bunu yapsa yapsa bir tek ben yaparım zaten. Heh, tamam. Tak kal işte buralarda ya. Suya falan niye giriyorsun ki? Çık karaya. Gel abicim. Karaya gelmesen de olur. Güzel yerde yakalım seni. Şöyle yirmi dokuz, yirmi sekiz. Oha bakın abi, demiştim ben. Vurdu mu fena vuruyor. Bunu vurdurtmamız lazım arkadaşlar. Vurdurturursak ciddili şamarlar bizi bu. Dayıcım hadi ya. Hadi. İkinci tahta kılıcım kırılacak valla. üç, iki, bir. Tamam. Abi bu muydu gerçekten? Ya bana hiçbir şey vermedi bu. E hala dikiliyor burada. Aa. Neyse biz şöyle ekmeklerimizi bir indirelim mideye de. Bu da orada sembolik olarak kaldı baksanıza. Ve işin daha garip kısmı ismi de duruyor arkadaşlar. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Kırsam, kırsam da gitmiyor. Vallahi kaldı. Yukarıda da yazımız kaldı. Allah Allah. Neyse obsidyen varmış. Bir tane de obsidyenliği test edelim şöyle. Hemen şuradan bir tane obsidyenimizi aldık koydum. Evet bunun olayı ne? Abi ciddi misin sen? Ya bu ciddi olamaz ya. Gerçekten ben böyle ölecek miyim şimdi? Eyvah, şu olana bakın arkadaşlar. Ben yukarıya da çıkamıyorum. Kaldım böyle. İğrenç bir şeymiş. Bilseydim yapmazdım. Yalnız bir dakika, yukarıda yer var. Arkadaşlar maalesef ki köyün ortasında çok kötü şeyler yaptım ve eşyalarımızın da bir kısmı silindi. Ben de o yüzden hemencecik game mode'dan iki eşyayı da alıverdim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Yani burası cidden büyük. Fazla büyük yani. Adamlar bildiğiniz Nether'ı ayağınıza getirdi. Şimdi şöyle demirci masamızı gene koyalım. Daha sonra şöyle bir tane komut bloğunu koyuyorum. Ardından lav kovumu koydum. Ve lav Artık ne olduğunu bilmiyorum ama bakalım. Umarım kötü. Aa bir dakika, Ender Pearl veriyor. Sadece ooo. Lavla alakalı, daha doğrusu cehennemde yani Nether'da alabildiğiniz her şeyi size oyunda veriyor. Güzelmiş bak bu. Bunu da sevdim. Peki su geldi abi. Suda ne verebilir? Yani her şeyi gördük. İyisini kötüsünü gördük. Suda ne gelebilir? Çok merak ediyorum. Şöyle atayım suyu. Ha. Bakayım, bayılttım. Look up diyor. Ee, e ne olacak şimdi? Oha bir dakika. Oğlum korktum lan. Multi tree'de. Oha! Arkadaşlar Nether'a neyle gireceğimizi buldum. Şuna bakar mısınız abi? Hem bana hız veriyor hem de her şeyi kırabiliyor. Bir dakika, şimdi içeride ne kadar blaze varsa hepsini kolaylıkla şamarlarım ben. İlk önce şuradan bir kendimi söndüreyim. At abi şöyle atışları yap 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 yap. Bu arada tek tıklamayla arkadaşlar şu an baya baya atış yapabilecek güçteyiz. Yalnız bunlar da niye ölmek bilmiyor, ben onu anlamadım. Ölün bakayım. Allah tam kafama vurdu he. Alın bakayım, al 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 al. Yalnız yarasalar da hiç vurmuyor gibi bir şey galiba. Hala duruyorlar bu çünkü. Yalnız bir dakika. Hop şuradan hemen hızlı bir kaçış. Bayılacağım yoksa bayılacağım. Tamam. O zaman şöyle yaparız abi. Benim ekmekler nerede? Ekmeğim yok ha. Vallahi ha tamam buradaymış lan. Allah bakan körlük başladı bize. Şimdi abi şöyle arkadaşlar şuraya bir birazcık yol açıyoruz kendimize. Ardından tam şunun tepesine olacak şekilde bir tanecik Ender Pearl atıyoruz. Evet tepede bir sandık varmış evet. Oo, açılır portal gibisinden bir şeyler gördüm de. Evet. Şimdi neymiş bu? Click to teleport diyor. Ne yapıyorum? Aa basılı tuttuğum zaman Nether etkisi veriyor bana. Bir dakika. Nereye gidiyorum? Nether'a mı? Hayır, Nether'a gitmek istemiyorum.